Erdal Kınacı on yedi yıldır doktorluk mesleğini sürdürüyor. yirmi beş yıldır fotoğraf çekiyor. Kişisel sergiler açtı, yarışmalarda dereceleri oldu ve sanırız fotoğrafı doktorluktan fazla seviyor.
Fotoğrafa bakarken ilk aradığınız şey nedir? Bu başkalarının fotoğrafları da olabilir, İnternette gördüğünüz fotoğraflar da olabilir. İlk sizi çeken ne fotoğrafı?
E, hikayesi var mı yok mu? Yani e, hep şunu tekrarladım. E, yeni başlayan e, yahut soran arkadaşlara da e, nasıl fotoğraf çekmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz diye soranlara. E, fotoğrafın çeşitli şeyleri var, kuralları var. İşte altın oranlar, üçte bir kuralları falan filan. E, bence bunların hiçbirinin önemi yok. E, siz çektiğiniz fotoğrafta e, bir hikaye anlatabiliyorsanız o fotoğraf başarılı fotoğraftır. Bu hikaye doğru olabilir, yanlış olabilir. Ama illaki bir hikayesinin olması gerekiyor fotoğrafın. E, National Geographic e, iki bin altı yılında geçen sene e, uluslararası bir yarışma düzenledi. E, National Geographic Türkiye'de e, o yarışmaya e, ülke olarak orga, e, organizasyon National Geographic Türkiye yaptı. E, dört kategoride oluşuyordu. Dört kategoriden oluşuyordu yarışma. E, insan, doğa, gezi ve kültür olmak üzere. E, ben insan ve e, doğa kategorisinde e, fotoğraflarla katıldım. Birer fotoğrafla katıldım. E, ikisinde de Türkiye birincisi oldu fotoğraflarım. E, daha sonra Washington'a, Amerika'ya gönderildi uluslararası yarışmaya. E, insan kategorisinde dünya birinciliğini, doğa kategorisinde de dünya dördüncülüğünü aldım.
Yeni projeler neler?
Ha, e, Semih, Engelsiz Yaşam projesini e, yakın zamanda bitirdim. E, sanırım şu günlerde de albüm olmak üzere. E, piyasada da çıkacak albümü. E, Engelsiz Yaşam Derneği ve Engelliler Vakfı yararına yapmıştık. E, ben e, şeyi görüntüledim. Gerçek hayatta engelliler nasıl yaşıyorlar? Ee, özellikle Anadolu'da e, nasıl bir hayat sürüyorlar onu görüntüledim. E, bu arada birbirimizden habersiz olarak e, Serdar Bilgili, e, Sayın Serdar Bilgili de Engelsiz Yaşama Destek Fotoğrafları adı altında bir çalışma yayınladı. E, o da e, engelli olup e, başarılı olan engellilerin başarı hikayelerini anlattı. E, eş zamanlı olarak e, sergilerimiz şeyi dolaştı, Türkiye'yi dolaştı. E, çok başarılı fotoğraflardı Serdar Bey'inkilerde. E, bu Engelsiz Yaşam fotoğraflarını bitirdikten sonra e, bir parça dinlendim. E, birkaç aydır da yoğun şekilde e, genel evleri fotoğraflıyorum. E, bu genel evler şey değil, e, yani devletin denetiminde e, olan yerler, mekanlar değil. E, daha çok underground, e, kamyoncu uğrak yerleri yahut e, karayolları kenarında e, işte
Sadece bilenlerin ulaşabildiği yerler.
yani sayılır o şekilde e, denetimsiz yerler. E, ama Bir, bir parça sert bir alışveriş var oralarda. E, onları görüntülüyorum. E, şartlar bir parça zor, e, yorucu ve dikkat istiyor. E, birazcık da tehlikeli yerler. E, ama hevesle görüntülüyorum. Bir de yapılmamış bir iş. E, onun için birazcık daha aktive oluyorum o konuda. E, bitince tekrar onu paylaşırız umarım. Senin.